Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sizinle tekrardan soru yapacağız. Şimdi yapacak sorumuz yedinci soru arkadaşlar. Şimdi sorumuz kullanıcının adını öğrenip on kez ekrana yazan program yazacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce include studio nokta h, ikinci kütüphanemiz include conio nokta h. Şimdi bir menü oluşturuyoruz. Arkadaşlar bu bizim kütüphanemiz. Şimdi şimdi arkadaşlar e, kullanıcıdan bir isim girmesini isteyeceğiz. Onun için char kullanıyoruz. Yani isim olduğu için char isim on yazalım. Şimdi int integer a olarak devam edelim. Şimdi arkadaşlar printf program ekrana yazdırmak için kullanıyoruz bu programı. Ay, programın printf isminizi girin. Şimdi arkadaşlar scanf yüzde s virgül ampersand isim diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada scanf kullanıcıdan isim girme, isim girmemi sağlayan e, programdır. Çin, e, şimdi burada buradaki string string arkadaş string e, yüzde s yüzde s string ifadesini verir arkadaşlar. Şimdi e, ekran yani kullanıcının adını öğrenip on kez ekrana yazdıracağımız için for döngüsünü kullanacağız. For a eşittir sıfır, a ondan küçülene kadar a'yı arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi Tekrardan printf ile printf yüzde s virgül isim diye yazdırıyoruz. Programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda isminizi yazınız diyor. İsmimizi Cennet olarak yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekranda kullanıcının ismini öğrenip on kez ekrana yazın programı yazdırdık. Burada arkadaşlar programımız bitti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.